Evet, bu sorumuz için de arkadaşlar olasılığa benzeyen bir soru gibi gözükse de ya da permütasyon kombinasyonu halbuki olmadığını ifade etmek için koyduğumuz bir sorudur. En az kaç tane bilye çekmeliyiz ki bu kadar hani kırmızı, turuncu, mavi ve yeşil bilyelerin bulunduğu torbadan en az kaç bilye çekmeliyiz ki kalan renklerin en az birinde aynı renkten en az altı, en fazla da sekiz bilye bulunsun. Şimdi bir kere kalan bilyelerden en az altı bulunması için bir kere yeşilin tamamını çekmemiz lazım. beş yeşil çekeceğiz ki çünkü eğer beş yeşil kalırsa bir renkten, aynı renkten beş tane renk olmuş olur. Ee, onun için beş yeşili yok edeceğiz. beş yeşil çekeceğiz garanti. Peki bu kalanlardan ne olur? En az altı renk, evet altı tane aynı renk olur. Ama en fazla da sekiz bile aynı renk olur. Hayır, en fazla da on iki tane kırmızı aynı renk olur. O zaman buradan da bir dört tane de kırmızı buradan çekeceğiz ki burada sekiz kırmızı kalsın. yedi tane zaten turuncu, altı tane de mavi kalmış olur. Doğal olarak şu kalan bilyelerden en az bir renkten, en az bir renkten, en az altı tane aynı renkten, en fazla da sekiz tane aynı renkten bilye vardır diyebiliriz. O zaman çekeceğimiz bilye sayısı en az dokuz tanedir. Cevap da A şıkkıdır.